Bunlar felaket.
Ay! Hacettin sen yoruldun herhalde.
Bunlar canavar abi ya. Bunlar canavar. Vallahi aslan bunlar.
Dostum senin adın neydi? Yasin gel. Ben YouTube videosu çekiyorum şu an. Aynı şekilde bak. Köpekleri çok tepeden değil. Aynı şu şekilde anladın mı? Odaklanarak çok sarsmadan.
Bir.
Gel böyle yakınımıza. Selamünaleyküm dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İstanbul'dan Taceddin kardeşim geldi. Böyle burada konuşmayacağım. Yakınımıza gel.
Efsane bunlar ya.
Az daha yakına gelirsen dostum. Aşağı aşağı inersen hem kameramanı yöneltelim. Arkadaşlar İstanbul'dan Taceddin kardeşimiz geldi. Kıtmir'in eniğini almak için ama orada Kıtmir'in eniğini değil de biz Taceddin'e farklı bir sunum yaptık. Yine Tekirdağ'dan İbrahim abinin Poyraz'ın eniği var. Çok güzel bir enik. Poyraz da Zeyno da çok güzel bir ikili. Bizde kalmadığı için bir de döş yavrusu olduğu için benim kardeşime o döş yavrusunu, yani döş yavrusu dediğimiz bizim olay, en ufak yavruyu vermek içime sinmedi. Bunu güzel bir şekilde Taceddin'e anlattım. O da anladı. Çok şükür. Şunun da garantisini verdim. Poyraz ve Zeyno'nun yavrusu olmazsa, yani olmazsa derken yani iyi çıkmazsa ben buradan hepinizin önünde sizlere söz veriyorum. Şeref sözü veriyorum. Bütün dişlerim hamile. Geleceksin. İstediğinden en güzelini seçip götüreceksin.
Ben senin sözüne itimat ediyorum abi. Ben uzun zamandır Harun abi takip ediyorum. Kıtmir'le Duman'ı çok seviyordum. Ondan bir yavru almak istiyordum. Tabii kısmet değilmiş. Poyraz'ın yavrusunu gördüm. Anne babasını az çok tanıyorum. Anlattı bana Harun abi. Yani kefil oldu. Ona sözüne itimat ediyorum.
Alacağız, büyüteceğiz. İnşallah dilediğimiz gibi olur. Olmazsa Harun abi zaten kendisini tanıyorum. O bize her konuda yardımcı olacaktır.
Sözümüz senin. Sıkıntı yok. Taceddin, şunu sormak istiyorum sana. Köpeklerimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Yani abi şöyle söyleyeyim. Köpeklerin çok güzel.
Bak önce şey yaptın.
Kangal Müzesi olsa bunlar Kangal Müzesi'nden bir yer olur.
Dur oğlum dur.
Hepsi birbirinden güzel. Hepsi çok güzel antikalar.
Taceddin ilk geldi buraya. Az yukarı kalkar mısın? Şey yaptım. <laughs> Taceddin ilk geldi buraya. Böyle üstüne başına sakınıyor. Şu an üstüne başına bakıyor.
Yok. Eğer sevmek istiyorsan sakınmayacaksın. Sevemezsin çünkü.
Aynen. Köpeklerimizin videoyla ya da fotoğrafla çok alakaları var mı?
Yani abi çok klişe, herkes diyor ki videoda göründüğü gibi de gerçekten değil. Köpekleri canlı gördüğün zaman ne kadar sallı büyük olduğunu, Kangal simasına ne kadar yakın olduğunu daha iyi anlıyorsun.
Sen şu dumanı tut bak, ben öbür dişiyi getireyim senin yanına şöyle.
Gel abi bana istersen.
Şu dişileri de getireyim şöyle.
Gel, gel buraya kara kız gel. Gel. Yani dişlerin hepsi birbirinden güzel ama dumanla Kıtmir benim için bambaşka.
Arkadaşlar sizler olmaz. Vallahi Taceddin geldiğine çok sevindim. Köpeklerimizi beğenmene çok sevindim.
Teşekkür ederim abi. Vallahi hepsini beğenmek birbirinden güzel.
Çünkü her insanın kangal anlayışı yok. İnsanlar kangalı farklı olarak görüyorlar ama kangalı bilen insanlarla muhabbet edip başında konuşmak çok daha güzel oluyor.
Eyvallah abi. Yani gerçekten köpeklerin kangallık konusunda hiçbir eksiği yok, fazlası var. Piyasadaki birçok köpeğin çok çok üstünde.
Allah razı olsun.
Yani dediğim bir müze olsa Kangal Müzesi herhalde burası onlardan biri olur. Çok antikalar çünkü.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sen onların ikisini al. Ben bunların ikisini şöyle bir karşılaştıralım istiyorsan.
Tamam.
Sen orada dur.
Tamam. Gel bakalım gel. Gel.
Gel. Yani tutmak da güç arkadaşlar öyle.
Kesinlikle yani öyle göründüğü gibi değil.
Bence yeterli. Güç kalmıyor.
Ben de.
Bırak.
Gel. Gel Duman gel.
Dur ha.
Tamam tamam tamam. Tamam hadi. Hadi Duman. Aslanım ya.
Dur oğlum dur hay.
Tamam tamam Duman.
Taceddin getirsene abi.
Kolay gözüküyor ama gerçekten
Çok güç istiyor gerçekten böyle.
tutmak şey yani. Mesela onlar babasıyla normalde birbirleriyle zıtlıkları yok. Sen bizi takip ettiğin için anlamışsındır, biliyorsundur.
Yok. Kızan olmadığı sürece bunlar birbirine bulaşmıyor.
Şimdi o aşağıdaki dişi kızan o yüzden öyle yapıyor. Bunu buna bağlıyoruz mu? Tasma sıyırıyor şerefsiz. Nereden bağlıyoruz lan bunu?
İyi ki de gelmişiz. Bu güzel köpekleri görmüşüz. İstanbul'da dolaştım abi. İnan ki buraya geldiğim <laughs> kadar zevk vermedi bana açıkçası.
Allah razı olsun dostum.
Söyleyeyim sana.
Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen takipçimizsin bizim. Kıtmir'i enikliğinden beri takip ediyorsun değil mi? Az yakına gelirsen. Hatta Kıtmir'in başında konuşalım. Ben Kıtmir'i alayım mı almayayım? Ya da başına gidip konuşalım. Arkadaşlar hep söylüyoruz. Kıtmir enikliğinden beri Taceddin de takip ediyor ufaklığından beri. Çok iri bir enik. Kuyruğu yana sarıyordu falan filan.
Ben onu takip ettiğim zaman yani yavru o kadar iriydi ki yürürken ben arka arka basarların kesinlikle yamuk olacağını, büyüdüğü zaman sakat olacağını düşünüyordum. Ama burada gördüğünüz zaman, hani canlı gördüğünüz zaman hiçbir problem olmadığını anlıyorsunuz.
Evet, daha da güzel olacak Allah'ın izniyle. Bak kuyruğu falan hep yana atıyordu. Şu an yavaş yavaş kuyruğu da toparlamaya başladı. Kıtmir hakkında görüşlerin ne? Kıtmir babasından iri bir köpek. Ufak bir enik kesinlikle değil. 82-83 santim bir enik arkadaşlar Kıtmir. Yani bunun hakkında görüşlerin ne? Bunun yavrusunu istememin sebebi?
Abi bu köpeğin zaten yavrusu için ben geldim. Onu ayırmıştık ama gördüğümüz yavru ne yazık ki pek gelişime açık görünmüyor. Yani büyüyecek gibi görünmüyor yavru. Ama Kıtmir'in çok güzel yavruları oldu. Çok çok güzel geliştiler, büyüdüler. Hepsini takip ediyorum, görüyorum. Paylaştığım zaman da izliyorum. Kıtmir'i canlı gördüğünüz zaman dumandan hiçbir eksik yanı yok. Maşallah babasını vermiş.
Kuyruğu muyruğu da bak atıyor, görüyor musun?
Yani tipi de babasına çok benziyor. Videoda bazen bu anlaşılmıyor. Hani yüksek bir köpek.
Herkes bana diyor işte yorumlarda falan Kıtmir'in fiziğiyle alakalı. Arkadaşımız bizzat bizi YouTube'dan takip eden ve yani fizik tamam şeyde o şekilde gözükebilir ama görüntülerde o şekilde gözükebilir ama arkadaşlar dediğimiz gibi ufakken çok iri bir enik olduğu için toplamak zaman aldı ve şu an tam %100 değil de %80-85 oranında fiziğini toparladı.
Hayır, çok güzel kesinlikle.
Kuyruğu falan hep yana atıyordu ya arkadaşlar, diyordu bu köpek kuyruğunu üste almaz diye. Yavaş yavaş üste de alacak kuyruğunu. Kangal köpeği arkadaşlar sabır ister. 3 aylıkken 5 aylıkken elemeyin köpeğinizi kesinlikle. Yaşına gelsin 1,5-2 yaşına.
kadar büyür, 2,5 yaşına kadar büyür. 3 yaşından sonra güzelce kalıbını almaya başlar. Bunun için de sabredin. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Taceddin dostum ayağına sağlık.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olasın.
İyi ki geldin. Yavrun hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Biz de iki seni gördük. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Sizleri seviyoruz.
Eyvallah.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.